Arkadaşlar, ben Efe. Bugün Duolingo uygulamamıza devam ediyoruz. Benim en çok kullandığım uygulama Duolingo'ya devam ediyoruz. Rusça, İngilizce sanırım vardı. Temeller 2'de kalmıştık. Basıyorum. Başla. It is man diyor. O demek. O bir adam demek arkadaşlar bu. Benim bir gazetem var. I have newspaper. Ne? İlk önce a newspaper arkadaşlar. D sesli bir yani bunda şey bilmediğinizi yazacaksınız ama buradan dinleyeceksiniz, yani dinlemeli soru. İşte dinle dokun yazıyor zaten. The woman has arkadaşlar the book. Diğeri the children çocuklar ekmek yer yazıyor burada. Bakalım. Doğru mu yanlış mı? Kontrol basıyoruz. Ay, yanlışa bastım. Pardon. Tamam. He is has as the apple. Yani elma demek arkadaşlar. Diğeri bir de elma onda yazıyor burada. O gazeteyi okur. He ya da she yazabilirsiniz ya da it. He it yazıyorum.
Yanlış yazdım, pardon. Heh, şimdi oldu. Yanlış çıktı. Ben bir menüyü okurum. I yazıyor. Arkadaşlar, ben birazcık hızlı geçeceğim buraları. Yazıyorum. Menü. Bu doğru. O gazeteyi okur. Yeniden aynısı geldi. Yazıyorum. Bu sefer olacak mı? Şimdi oldu işte. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kapat.